Osmanlı'nın çılgın savaşçıları, Deliler. Osmanlı İmparatorluğu'nun en parlak dönemlerinden biriydi.
Ömer kimdir? Pirimiz.
Avrupa'nın en büyük devletleri Osmanlı'nın ilerleyişini durdurmak için birleşmişti.
Ali kimdir? Erimiz. Meydan nere?
Haçova Ovası'nda Osmanlı ordusu Avusturya, Alman ve Leh krallıklarının oluşturduğu büyük bir ittifaka karşı savaşmak üzereydi.
Yerimiz. Cenk nedir? Yarimiz. Can kime feda? Hakan'a. Yol nereyedir?
Kızıl Elma'ya.
Osmanlı ordusu sayısal olarak düşmandan azdı ama savaş alanında Osmanlı'yı korkusuzca temsil eden özel bir birlik vardı: Deliler Ocağı.
Yarenimiz kim? Size kim derler? Zalim haddini aşmış, artık sabır taşmıştır.
Bu askerler görünümleriyle bile düşmana korku salardı.
Bundan gayrı ne ola gerektir?
Kafalarında kurt postları, sırtlarında aslan
Laf vakti de geçmiştir.
Af vakti de.
derileri, kollarında kartal tüyleri vardı.
Biz devlete neden ana deriz bilir misin Gökkurt?
Kimi yüzüne kara sürer, kimi vücuduna savaş boyaları çizerdi.
Analar evlatlarını asla yalnız komaz çünkü.
Gözleri kan çanağına dönmüş, korkusuz ve vahşi bir bakışa sahiptiler.
Sen hem evlatsın hem devlet.
Onlar ölümü değil, onuru arayan adamlardı.
Bu yolda yalnız kaldım diye üzülme.
Zafer ya da şehadet dışında hiçbir seçenekleri yoktu.
Hiçbir evladımızın da kendini yalnız bilmesine asla müsaade etme.
Düşman saflarına ilk onlar girerdi ve bazen savaş başlamadan bile düşmanı dehşete düşürerek geri çekilmeye zorlarlardı.
Ferman da sendedir, emir de. Pusatları tez kuşanın.
Savaş yaklaşıyordu ve deliler Osmanlı ordusunun kaderini belirleyecekti.
Yola tez varın. Zulmün cezasını tez verin.
Gecenin karanlığı çökünce Osmanlı ordusunda savaş hazırlıkları başladı. Yeniçeriler kılıçlarını biledi, sipahiler atlarını besledi, toplar mevzilere yerleştirildi.
Gazanız mübarek olsun.
Ama deliler farklı bir hazırlık yapıyordu. Onlar ölümle dalga geçer gibi savaş öncesi eğlenirlerdi. Kimisi ateşin içinden geçer, kimisi baltasını havaya fırlatıp havada yakalamaya çalışır, kimisi de düşman hattına gece keşfe çıkardı. Delilerin lideri Deli Alaeddin, o gece tıpkı her savaş öncesi yaptığı gibi kılıcını alıp Osmanlı ordusunun önüne çıktı. Sessizlik hakimdi. Sadece hafif rüzgar çadırların iplerini titretiyordu. Birden Alaeddin kılıcını havaya kaldırıp geceye doğru bir çığlık attı. Ardından bütün deliler aynı anda savaş çığlıklarıyla ona eşlik etti. Bu öyle bir sesti ki Osmanlı kampındaki askerler bile tüylerinin diken diken olduğunu hissetti. Bu gece onlar için son gece olabilirdi ama hiçbiri bundan korkmuyordu. Onların amacı tarihe bir iz bırakmaktı.
Gün doğarken iki büyük ordu karşı karşıya geldi. Avusturya ordusu zırhlarla donatılmış binlerce askerle Osmanlı'nın üzerine yürüyordu. Osmanlı askerleri savaş düzenine girerken deliler en önde yer aldı. Komutanların işaretiyle toplar ateşlendi, okçular ilk atışlarını yaptı. Savaş resmen başlamıştı, ancak deliler emir bile beklemeden düşmanın üzerine koşmaya başladı. Düşman safları bu zırhsız, çılgın adamların korkusuzca üzerlerine geldiğini görünce şaşkına döndü. Birçoğu onları gerçek askerler değil, cinler ve iblisler sanıyordu. Deliler kılıçlarını çekip düşman hattına bodoslama daldı. Biri, elinde iki hançerle bir düşmanın zırhının açık noktasına saldırıyor. Diğeri kalkanını düşürüp düşman askerini tek hamlede yere seriyordu. Bir Avusturyalı subay, delilerin saldırısını görünce korkuyla bağırdı.
Bu adamlar ölümsüz mü?
Gerçekten de öyle görünüyorlardı. Deliler ölümü umursamıyor, sanki savaştan zevk alıyormuş gibi savaşıyorlar. Delilerin yarattığı kaos düşman ordusunda büyük bir paniğe yol açtı. Önden gelen Osmanlı süvarileri bu paniği daha da artırarak düşmanı dağıtmaya başladı. Bir deli elinde sadece bir balta ile atlı bir şövalyeye saldırdı. Şövalye kılıcını kaldırdı ama deli baltasını onun atının dizine vurdu. At yere yığıldı, şövalye savruldu ve deli tek bir hamleyle onun boynunu kesti.
Ömer kimdir?
Başka bir deli elleriyle bir düşman askerinin kalkanını tutup onu havaya kaldırdı ve yere fırlattı.
Pirimiz. Ali kimdir? Elimiz.
Sonrasında çıplak elleriyle zırhlı bir düşmanın miğferini söküp kafasına vurmaya başladı.
Meydan nere? Yerimiz. Cenk nedir? Yarimiz.
Düşman askerleri bu çılgın adamlarla baş edemeyeceklerini anlayınca geriye çekilmeye başladı.
Can kime feda? Hakan'a. Yol nereyedir? Kızıl Elma'ya.
Artık Osmanlı'nın tam taarruza geçme vakti gelmişti.
Yarenimiz kim? Deliler! Size kim derler?
Osmanlı'nın topları yeniden ateşlendi. Yeniçeriler tüfeklerini kaldırdı ve düşmanın üzerine ölüm yağdırdı.
Zalim haddini aşmış, artık sabır taşmıştır.
Osmanlı süvarileri delilerin açtığı gediklerden içeri dalarak düşmanı iyice dağıttı.
Bundan gayrı ne ola gerektir? Laf vakti de geçmiştir.
Avusturyalı komutanlar ordularının çözülmeye başladığını fark edince geri çekilme emri verdiler.
Af vakti de. Biz devlete neden ana deriz bilir misin Gökkurt?
Ancak deliler için savaş henüz bitmemişti.
Analar evlatlarını asla yalnız komaz çünkü.
Kaçan düşmanı takip ettiler, atlarının üstünde ok atarak ya da kılıçla düşmanı arkadan vurarak tamamen dağıtmaya çalıştılar.
Sen hem evlatsın hem devlet. Bu yolda yalnız kaldım diye üzülme. Hiçbir evladımızın da kendini yalnız bilmesine asla müsaade etme.
Haçova Ovası'nda o gün Osmanlı zaferi kesinleşmişti.
Ama bu zaferin gerçek kahramanları, düşman hattını ilk delen ve orduya zafer yolunu açan delilerdi.
Ferman da sendedir. Emir de. Pusatları tez kuşanın. Yola tez varın.
Savaş bittiğinde meydanı Osmanlı askerleri ve onların zafer çığlıkları doldurmuştu.
Zulmün cezasını tez verin.
Delilerin bir kısmı savaş alanında şehit düşmüştü ama onların isimleri Osmanlı tarihine altın harflerle yazıldı. Onlardan geriye savaş meydanında yankılanan korkusuz çığlıkları ve düşmanlarına yaşattıkları korku kaldı.
Gazanız mübarek olsun.
Bu savaş, Avrupa'nın Osmanlı karşısında ne kadar çaresiz olduğunu bir kez daha göstermişti. Artık düşman orduları Osmanlı ile savaşmadan önce ilk olarak delileri düşünmek zorundaydı. Çünkü Osmanlı delileri sadece bir birlik değil, korkunun kendisiydi.